A K Parti Karabük İl Başkanlığı önünde "Kan Ver, Can Ol, Kan Ver Nefes Ol" adıyla düzenlenen etkinlikte kan bağışçılarına fidan dağıtıldı. Türk Kızılay'ının her zaman yanında olduklarını ifade eden A K Parti İl Başkanı Avukat İsmail Altınöz, yapmış oldukları etkinlikten dolayı Kadın Kolları Başkanımızı ve tüm kadın kollarımızı tebrik ediyorum. Biz A K Parti teşkilatları olarak böyle sosyal projelerde halkımızın ve kurumlarımızın faydasına olan hususlarda etkin bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Tüm Karabüklü vatandaşlarımızı kan bağışı yapmaya davet ediyoruz, dedi. Etkinlik hakkında bilgi veren A K Parti Karabük İl Kadın Kolları Başkanı Saime Öksüzoğlu, Kadın Kolları olarak seksen bir ilde "Kan Ver Hayat Kurtar, Kan Ver Nefes Ol" adlı çalışma başlattık. Türk Kızılay'ının stoklarının tükenmemesi için destek vermek ve farkındalık oluşturmak adına bu etkinliği düzenledik. Pandemi sürecinde kan bağışının önemine dikkat çekmek istedik diye konuştu. Kan bağışında bulunan her gönüllüye fidan dağıttıklarını dile getiren Öksüzoğlu, ayrıca kampanya kapsamında kan veren her gönüllü adına bir fidan dikilecek. Bu da geleceğimize nefes olmak adına çok güzel bir ayrıntı. Bugün burada duyarlılık gösteren herkese yürekten teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Öksüzoğlu, tüm Karabüklüleri Kızılay'a kan bağışına davet etti. Etkinliğe A K Parti Karabük İl Başkanı Avukat İsmail Altınöz, A K Parti Karabük İl Kadın Kolları Başkanı Saime Öksüzoğlu, A K Parti Karabük Teşkilatı ve vatandaşlar katıldı. Karabük.